Boşanmış Kadınlar ve Dul Maaşı Hakkında Merak Edilenler 2025 Rehberi. Boşanmış ya da dul kalan kadınların devlet tarafından sağlanan haklar konusunda pek çok soru işareti mevcut. 2025 yılı itibariyle SGK, Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamalarına göre aşağıda en çok sorulan konulara açıklık getirdik. 1. İkinci eşinden boşanan kadına ilk eşinin ölüm aylığı tekrar bağlanır mı? Evet, ilk eşinden ölüm aylığı alan bir kadın, ikinci evliliğini yaptıktan sonra bu maaşı kaybeder. Ancak ikinci eşinden boşanırsa ya da ikinci eşi vefat ederse, SGK'ya yeniden başvurarak ilk eşten kalan ölüm aylığını tekrar alabilir. 2. Eşinden boşanan kadına devlet maaş veriyor mu? Eğer kadın resmi olarak boşandığı eşinden dolayı bir sosyal güvenlik hakkı elde etmişse, örneğin eş SSK veya Bağkur emeklisi ise, bu durumda belirli şartlarla ölüm aylığı, dul maaşı alabilir. Ancak sadece boşanmış olması maaş hakkı kazandırmaz. Eşin vefat etmiş olması gerekir. 3. Boşanmış bir kadının dul maaşı ne kadar? 2025 yılı itibariyle dul maaşı, vefat eden eşin emekli maaşına göre değişiklik gösterir. Genel olarak, çalışmayan dul kadınlar eşlerinin maaşının %75'ini, çalışan dul kadınlar ise %50'sini alabilir. Net tutar, eşin SSK, emekli sandığı, Bağkur emeklisi olmasına göre değişmekle birlikte 2025'te ortalama olarak 5000 TL ile 12.000 TL arasında değişmektedir. 4. Boşanıp aynı evde yaşayanlara verilen ceza nedir? SGK, boşanıp maaş almaya devam eden fakat birlikte yaşamaya devam eden kişileri usulsüzlük kapsamında değerlendirir. Bu durumda tespit edilirse maaş kesilir. Alınan tüm ödemeler geri istenir. Gerekirse savcılığa